Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve muhteşem görüntüleriyle yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı, sevilen güzel oyuncumuzun yeni paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini, en son ve en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.